Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History 2 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yani diğer adıyla Kıbrıs Türk Krallığı serimizin 11. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde abi gerçekten yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Suudi Arabistan geri kalanını aldık ve aynı zamanda bu ülkemizin içinde böyle çıban gibi çıkan Ermenistan'dır, Irak'tır, Katar ve Muşaşa devletlerini kendi topraklarımıza katmış olduk. Bu bölümde artık en son beklenen şeyi yapacağız ve şunları azaltayım. Gelirimiz bayağı bir at 2-3 milyona çıksın. İtalya savaşımı ilan edeceğim. İtalya savaşı ilanı için ben ne yaptım abi? Şöyle hemen arttıralım. Hı. İtalya savaşı ilanı için ben Zambiya ile müttefik oldum. Niye Zambiya ile müttefik oldum? Çünkü Zambiya güçlü bir ülke ve bu İtalya'nın bu Afrika'daki topraklarını kolaylıkla elime geçirmemizi sağlar. Elimize geçirmemizi sağlar. Şimdi burada da benim Suudi Arabistan Savaşı'ndan kalan ordularımı, hatta burada daha da var. Tunus Savaşı'ndan kalan orduları da getirelim. Şeye çekmiş olduk. Şimdi biz ne yapacağız abi? Buralardan da hemen ordularımızı basacağız. İberya Adası'ndan ordularımızı basacağız ve bu orduları da sınırlara yerleştireceğiz. Bunda bir sıkıntı yok. Burada gayet de güzel ordu bastık. Bu ordular burası için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yeterli olmazsa da zaten buradaki nüfuslar çok fazla. Bir şekilde yine ordu basıp İtalya'nın bu İspanya topraklarını da elime geçiririm. Ama benim için en kritik yer bakın. Ekonomik olarak İtalya'nın en gelişmiş yeri Napol'le Bologna abi, bu taraflarda. Bu da demek oluyor ki benim buradan bir çıkartma atıp buradan 136 bin kişilik ordumuzu biraz daha arttırmamız gerekiyor abi. Atina Yunanistan taraflarından ben bir basayım ordumu. Hızlıca basalım orduları abi. Denize getirelim. Evet. Nerelere gittik? Tamam. 180 bine çıkarttık orduları. Daha da arttıracağız. Hemen daha da arttırıyoruz ordularımızı. 200 küsür bin kişi olduğu zaman bu ordular 220 bin kişi bence yeterli olur. Şu anda şöyle bir şey yapacağız. Tabii ki İtalya'nın buradaki benim sınırım olan Balkanların kuzeyinde Avrupa'nın giriş tarafındaki toprakları da hemen ordularla saracağız ve burayı da kolayca ele geçireceğimize inanıyorum.
Ben gayet hazırlıklı giriyorum bu savaşa ve benim müttefiklerim Zambiya ve Finlandiya'yı da savaşa çağırıyorum abi. Ne olur ne olmaz. Savaşımıza başlamış olduk. İlk hedefimiz burası. Buradaki toprakları elime geçirdikten sonra hiçbir sıkıntı yaşamadan bu savaşı kazanacağımı düşünüyorum. Bakalım burada zorlanacak mıyız abi? Hayır. Evet, o kadar sınırı orada dizdim. Orası kaldı gerçekten. Sıkıntı yok. Burayı hemen düzeltmem lazım. Birazcık da olsa. İyi, 8900 oradan basılıyor. Şöyle geldi. Tamamdır. Afrika kısmında Zambiya'ya güveniyorum. Yani benim Zambiya ile müttefik olma sebebim de Afrika'daki toprakları Zambiya'nın eline geçirmesi. Ki aynen öyle, bakın yavaş yavaş da yapıyorlar. Benim en rahatlatacak yer burası abi. Burada Kahire ve Mısır topraklarını, İtalya topraklarını elime geçirirsem birazcık rahatlayacağım açıkçası. Çıkartma atıyorlar. Şöyle çıkartma attırmadan buraya bir 3000 kişi getirelim. 7000, 9000, 13000 bir şekilde ilerleyelim abi. Oradan aynı zamanda gelelim Mısır'a. Şöyle elimize geçirelim. Toprakların hepsini elime geçirmek üzereyim. Ya burada iki toprak kalmış. Tamam, burayı da alırız. Bakın bir. Evet, artık oradan İtalya'ya attım. Güzeliz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Orduların hepsini burada denize toplayacağım. Ve artık gözümü şeye dikeceğim abi. Afrika ve İberya adasına. Madrid'den yavaş yavaş bir ilerleyin siz abi. Çok yavaş da olsa ilerleyelim abi. 4000 kişi getirdi. 5000 getirdi. Ha, bura sıkıntı. Benim burayı bir savunmam lazım ya. Şöyle yapacağız o zaman. Burayı Zambiya alıyor mu? Alıyor. 658 daha geliyor. Nereden geliyor bunlar abi? Tamam, neyse. Şimdilik bir orayı birazcık kendi haline bırakalım. Şöyle yapalım abi. Şuradan 12.000, 12.000, 8.000, 14.000, 11.000 diye ilerleyelim. Tamam, 5000 gitsin abi oradan. Sabaha kadar gidebilir. Önemli değil.
Tabii 12.000, 12.000, 12.000, 9.000. Hemen abi ilerleyelim ve İspanya kıtasındaki toprakları da elime geçirelim. Ben artık Cosenza'dan bir çıkartma atmak istiyorum. 200.000 kişiyle. Tamam, sen orayı geri al abi, hiç önemli değil. Cosenza'dan çıkartmamı attım. Şuraya bir 30.000 sadece yayalım ve artık İtalya'dan, İtalya çizmeden ordularımızı ilerletmenin zamanı geldi abi. Tamam, al abi oraları, hiç önemli değil. Güzeliz. Bakın Finlandiya da geliyor. Diğer bir müttefikim. 59.000'i de buradan bir Udine'den çıkartma atalım abi. Tamam, şuradaki ordularımızı da bir toplayalım. Şöyle yapacağız. Burası tamamlanacak. Bu adayı tamamlayacağız abi. Şuradan 60.000, buradan 60.000. Buradan da 19.000 artık girsin. Şunu da 3'e bölelim. Şu anda istediğim yerdeyim. 580 binlik bir şey kaldı. Şu 20.000'i Cagliari'den göndereyim. 11.000'i de Roma'ya bir çıkartma atalım. Bir Roma'da ne var ne yok bakmış oluruz abi. Şurada Afrika'daki, Güney Afrika'daki topraklardan ilerleyişini engellemem gerekiyor. 4000 diyelim, 4000 diyelim. Buradan 3000, şöyle 5000, şuraya 4000. Evet. Güzeliz. 4000 kişiyi buraya gönderelim. 3000 buradan, 2000 buradan, 300 buradan yapalım abi. 9800'ü de buradan devam ettirelim. Yani bunlar nereden geliyor bilmiyorum ama hani İtalya'nın burada baya baya toprağı var ya. Zambiya'nın zaten yok etmesi lazım İtalya ve edecek gibi de duruyor aslında. Tamam, geri kalanını da Zambiya'ya bırakalım. İşte 59.000'i de Roma'dan bir çıkartma atalım abi. Ve 25.000 25.000'i de şey yapalım. Evet, Napel'e geldik. Napel en önemli topraklardan biri bizim için. Bir 20.000'i gönderelim. 15.000, 15.000, 10.000 Ancona'dan. Buradan da devam edelim İtalya'dan.
Güzeliz abi. İtalya'nın artık bir gücünün kalmamış olması gerekiyor. Bana karşı gelememesi lazım. Bakalım. Tamam. Orayı da aldık. 70 bin de Roma'dan giriyor abi. 70 bini de Roma'dan sokuyoruz. Şöyle ordularımızı buradan devam ettirelim. Buradan bir 4000 kişi de göndereyim. 9000, 10.000. Ve Roma'nın artık Kıbrıs tarafından ele geçirildiği noktaya geldik. Yani bu savaşın bittiği anlamına geliyor bence. 5000, şöyle 5000, 15.000, 2000, şuradan 4, 3000 de buradan gönderelim. 4000, 4000, 13.000. Evet, o Piacenza'dan biraz sıkıntı yaşadık. Neyse, sıkıntı yok. Böyle ilerleyelim abi. Hadi oğlum yapma şunu ya. Şu kovalamacayı yapmayalım. Başka bir şey istemiyorum. Hadi bana ver önce lütfen. Bana verdiği anda bitecek abi şeyler. Aynen öyle. Şimdi %86'sını aldık. Benim burada almak isteyeceğim bir toprak var mı diyeceğim, yok. %86'sını aldık ve artık barışabiliriz. Neden? Çünkü ben istediğim her yeri aldım abi. Şu Mısır'daki toprakları bir birleştirelim tertemiz. Buraları da birleştirelim. Adaları alalım çünkü bizim için zaten en önemli şey adalar. Biz bir ada ülkesiyiz Kıbrıs olarak ve nihai amacımız bizim şeyi ele geçirmek. Denize. Aa, yok yok yok, barışma abi çünkü şurada Venedik kaldı. Tamam. Şimdi aynı şekilde barışabiliriz. Güzel bir barış antlaşması olacak. Şu Mısır'daki toprakları da alalım. Güzel abi. Afrika'daki toprakları direkt Zambiya'ya verebilirim. Buraları alalım abi. Bakın İtalya artık Kıbrıs Türk Krallığı'nın bir parçası. Şimdi sırada daha da güçlü bir ülke var rakip olarak. Fransa.
Evet, güzelce İspanya'daki toprakları da alalım. Tamam. Benim burada başka alacağım güzel bir toprak var mı? Şurayı alayım ben sadece. 10 yıldız aynen. Ve geri kalan yerlere şöyle gelelim abi. Zambiya'ya verelim. Ha, bu kadar mı alabiliyor? Öyle yapsak. Tamam, önemli değil abi. Güzel bir barış antlaşması. Şurayı ver abi. Sen şurayı birleştir. Heh. Güzel. Zambiya için de güzel oldu bu. Ve harika. Şu anda barış antlaşmamızı imzaladık. İmzalayamadık çünkü Zambiya hepsini istiyor. Al abi al. Senin olsun, hiç önemli değil. Ne oldu? Hala çıkartma atıyor İtalya. Bir kişiyle çıkartma atıyor. Bir kişi getiriyor. %98'i. Şu an şu savaşın bitmesini bekliyoruz abi. İtalya'nın nerede toprağı kaldı? Bir burada var. İki tane adada toprağı var. Gelin alın abi. Hiç önemli değil. Ya da ben alayım ya. 10.000, 9900. Nasıl olsa ada devletiyiz Kıbrıs olarak. Orayı alamadım. Bir 7000 daha göndersek tamam. %100'ünü aldık. Şu iki adayı da ben alıyorum abi. El koyuyorum ben. Üçüncü kez barış antlaşmamızı <laughs> imzalıyoruz. Masada yoğun tartışmalar sonunda artık İtalya paylaşımları sona ermiş oldu. Güzeliz. Gayet güzeliz. Evet, Venedik'te dahil güzel toprakları elimize geçiriyoruz. Aynen. Afrika'daki topraklarımızı da aldık. Şurada güzel 10 yıldızlı bir toprak daha vardı. Şunları da alalım. Tamam abi, sen şuraları sen al. Onu da al. Tamamdır. İtalya yok olmadı sanırım. Ama sıkıntı yok. Tüm toprakları elimize katmış olduk. İstediğimiz bütün topraklar artık bizim abi. Şimdi şurada bir Cezayir de var. O Cezayir'in de artık şey yapma vakti geldi.
Yok olma vakti geldi. Aynen öyle. Valletta adasını da alalım. Ada denince akla Kıbrıs geliyor çünkü. Kıbrıs olarak artık İzlanda'yı da alacağım abi ama şimdi değil. Tamam. Güzelce sonlandırdık ve evet, inanılmaz bir yayılış oldu gerçekten kendi açımızdan. Benim şu an alabileceğim Fransa'yı aldıktan sonra artık her şey tamamlanıyor abi. Bakın Fransa, Sudan, Somali, Marehan, Madagaskar'ı da alırım ada olarak güzelce. Ve İzlanda'yı da aldığım zaman her şey tamamlanmış olacak abi benim adıma. Yani bütün hedeflerimi gerçekleştirmiş olacağım. Ben bu yolda Rusya ile müttefik olabilirim bu arada. Aynen öyle. Rusya ile müttefik oldum. Fransa savaşında benim en büyük yardımcım Rusya'dır abi. Ben Rusya ile müttefikliğimi yaptım. Rusya, Finlandiya, daha sonra hatta Rusya ile birleşebilebiliriz yani. Şöyle birleştikten sonra da mükemmel bir toprak parçası bizim olabilir. Peri Bolivya Konfederasyonu olmuş burada da. Eksi 99 bizden nefret ediyor. Brezilya'nın da içinden geçmiş. Bu arada Amerika da bizden nefret ediyor. Amerika kıtasındaki ülkeler bize bayağı bir kinli şu anda. Neyse abi şu anda konuşacak çok şey var. Video 20 dakika olmadı bu arada. Ben video 20 dakika olmadan hemen şuradaki Avusturya'yla İsviçre'yi de kendi topraklarıma katabilirim. İsviçre'nin 7. 1, 2, 3. Ha, şurada da var. Abi sıkıntı yok abi. İsveç'in de. Bakın orada 26.000 kişi var. Büyük ordu orada zaten. Abi beklerken hemen şuradaki asimilasyonları da gerçekleştireyim abi. Siena, Rimini. Bayağı topraklar var bu arada asimilasyon gerçekleştirmem gereken. Verona, Pienza. Tamam. Gerisi 65, %65'ler havada uçuşuyor. Buradaki asimilasyonların hepsini yapalım. Hızlıca yapalım. Sonra Avusturya ile İsviçre'yi de artık kendi toprak sınırlarımızdan uzaklaştıralım, elimize geçirelim. Sonra bu bölümü bitirelim ve diğer bölüm asıl bombanın olacağı bölüm abi. Diğer bölüm Fransa'ya savaş ilan edeceğimiz bölüm. Burkina Faso savaşı. Yani defol git. Şu an benim Zambiya ile bir şeyim kalmadı bu arada. Güzel bir koalisyon yaptık bu arada. Güzel bir ittifak yaptık. Finlandiya, Kıbrıs Krallığı, Rusya ve Zambiya olarak alakasız <laughs> ülkelerin, alakasız ideolojilerin çıkar amaçlı bir ittifakını görmüş olduk.
Olbia. Bu topraklarda yapmak istiyorum. Çünkü bayağı bir sıkıntı yaşatacak bana ama %70'in üstü çok önemli değil. %70'in üstü önemli değil. Şimdi baksana abi, buradaki şuralardan getirelim. Tamamdır. İsviçre savaşımızı ilan ediyoruz. Evet, son kez burada basalım. İsviçre'nin başkenti Zürih'i de alalım abi. Zürih'i de elimize geçirdik. Zürih'i elimize geçirdikten sonra artık şu Dresden taraflarında da ilerleyebiliriz. Tamam, yeter abi. Gerisi çok önemli değil şu anda. Bu 5 toprağı elime geçirirsem benim için yeterli olacaktır. Avusturya'ya da hemen bir savaşımızı ilan edelim. Şöyle Avusturya'ya da bir... O, nerelere geldik? Çin'e geldik. Bir anda Çin'e geldik. Avusturya'ya da savaş ilanı hazırlıklarımızı tamamladık. Avusturya'nın zaten 1300. Ben gereksiz kasmışım bu arada. 1300 ekonomisi var. Son toprağını da alalım. Evet. İsviçre'nin bu toprağı da kaldı ama toprağı da alırız 39 tur sonra. Avusturya'nın güzel topraklarını bir alalım. Ve tamam. Evet, burada da artık Avrupa'da da ilerledik. Fransa ile çok sınırım var. Fransa ile savaşmadan önce bu İsviçre ve Avusturya'daki toprakların asimilasyonlarını gerçekleştireceğim. Şöyle bir şey yapacağız bu arada. Yani ilişki geliştirelim. Buradan bir 500 bin. Buradan bir 500 bin. Buradan bir 500 bin. Buradan bir 500 bin gibi bir şey yapabilirim. Ya da 300'er bin olur. 1, 2, 3, 4 cepheden 300'er bin. 1.2 milyon asker basmam gerekiyor. Onu diğer bölüm şöyle yapacağım. Bu askerleri ben basıp toplayıp, yani 1.2 milyonluk askeri ya da oyunda basarım ya. Oyun oynamadan basacağım diyecektim ama en azından daha gerçekçi olur. Görmüş olursunuz nasıl ordu basıldığını, nasıl birleştirdiğimi. Zaten 1.2 milyonluk ordunun 300 bini falan var. Yaklaşık bir 900 bin, 800 binlik bir ordu basacağız. Şu sınırlara da hemen dizelim ordularımızı.
Ya Fransa çünkü çok güçlü bir devlet. 1.7 milyon ekonomi çok büyük bir ekonomi. Sınırları hemen dizelim. Burada ne kadar var? 12, 24, 30, 40, 50, 60 bin ordu falan var burada. Valetta'da 47 binlik ordumuz var. Neyse. İşte dediğim gibi hedeflerimiz bu şekilde gerçekleşecek abi. Bir şekilde Fransa Savaşı'ndan da muzaffer olarak alnımız ak bir şekilde galibiyetle çıkacağıma inanıyorum. Çünkü Fransa 1.7 milyon ekonomi ise ben de 5 milyon ekonomiyim ve arkamda 1 milyonluk Rusya, 460 binlik Finlandiya ve şurada asıl şeyimiz 400 binlik bir Zambiya var. Hatta ben Fransa Savaşı'ndan önce ne yapacağım abi? Diğer bölümün hedefi Fransa Savaşı falan değil. Benim burada Afrika'da Kamerun, Sudan, Kongo gibi toprakları, Somali ve şuradaki Sudan hariç, Güney Sudan, Kongo, Kamerun, bunların hepsini ben Zambiya'ya aldıracağım ve Zambiya'ya gerçekten güçlü bir devlet yapacağım abi. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Çok güzel bir bölüm oldu ve İtalya'yı sonunda elimize geçirdik. İtalya'yı elimize geçirdiğimize göre hedefimiz Fransa. Rus topraklarında hiç gözüm yok. Yani alsam aslında şurayı birleştiririm ama Rusya ile birleşebilirim. Yani şöyle bir birlik oluştursam kabul ederler. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.